İkinci bölüme geldik.
Liebste Schwester, es heißt, der Kaiser habe den Kindern angesichts unseres ruhmreichen Sieges einen Tag schulfrei gegeben.
Devamına. İlk kısımda mükemmel bir oyun çıkardık. FPS'imiz düştüğü için adam vuramadık. Ama takıma pozitif etki yarattık ve çok rahat bir şekilde haritayı aldık.
Win this war, Amiens is.
Şimdi Amiens bölgelerinde şu side'ı alacağız, bu side'ı alacağız, şu side'ı alacağız. Şurada bitiyor olması lazım oyunun. Yine bir şekilde smoke ve arbalet atısı mükemmel olur. Ama ilk etapta yakıcının daha fazla etki yaratacağını düşünüyorum. Çünkü duvarlı harita. Hadi. Allah! Allah! Önce haritayı görebilirsiniz şu şekilde. A ve B bölgesi alınabiliyor. Ben A'ya gideceğim. Duruma göre B'ye de geçiş yapabiliriz daha sonrasında. Hadi bakalım. Şu şekilde A'yı almaya başladık. Eve de girelim. Buradan bu şekilde adamları gözlemliyoruz. Çok rahat bir şekilde aldık ilk bölgeyi. Adamlar da oyun olmasına rağmen arkadan dolaşıyorlar. Arkadan dolaşıyorlar. Arkadan dolaşmak sesleri duyuyorum.
We have taken objective Apples.
Yanlış mı duyuyorum? B'yi almış mıyız? B'yi alamamışız. Hemen amaç oyunda kill almak değil. Rastgele sıkalım. Amaç bölgeyi almak. Operasyon almak. Şimdi aha adamlar gelmiş. Adamlar içeride oğlum. Adamlar içinizde oğlum. Nereye bakıyorsunuz?
Hier, frische Munition!
Aha. Aldık. Arkadan mı vuruyorlar? Nereye? Arkadan vuruyorlar. Arkadan vuruyorlar.
We are losing objective Apples.
Şöyle yaptım. Burada yaşıyor adam. O adam yaşıyor. O adam değil mi?
We have taken objective Butter.
Kanka A'yı mı kaybettiniz ya? Bir de A'yı kaybettiler şimdi. Takım aldırıyoruz da takım kaybediyor. Alırız. A'yı kolay alırız. A bizim base'imiz daha açığında. Bu şekilde. Bu adam ışınlanıyor la.
Adam ışınlanıyor chat. Alırız biz oraya rahat. Oh, bir kill daha aldık ya. Uf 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 uf. Yanıştan vurdum hasara bak. Arbaletimiz de var. Bu iş bizde. Şurada kaybetmeyin. Ben bu adamı direkt alacağım şimdi, izle. Bak. 2 kill. Üzerine de A bölgesi. Yaz bana. 2 kill üzerine A bölgesi. Kesin. Adam ağzıma sıçtı. Obrez tabancası varmış. Sayılmaz. O sayı bak, bu bir. Bu bir. Nereden sıkıyor? Lan ah ah. Açıktan sıkıyor, açıktan sıkıyor. Açıktan sıkıyor adam. Açıktan sıkıyor. Öleceksin. Can bas. Vur vur onu vur. Şu elemanı vur. Şu elemanı vur. Hazır mısınız? Hadi gidelim. Hadi. Ah! Ah! Nasıl gördün oradan ya? Kanka açık ara birinciyiz oyunda ya. Yapma ya. Yapma ya. Ben base'den oynayacağım aga. Base'den oynayacağız, base'den. Oo, arabamız da var. Arabayla beraber oynuyoruz. Açıktan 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 açıktan. Adamlar... Adam evde kanka ya. Uf. Yanıcıyı boş iş. Smoke. Smoke'unu alıyorsunuz arkadaşlar. Alıyorsunuz oyunu. Hiç alakası yok yani. B gidiyor. B gidiyor. B gidiyor. B gidiyor. Muhtemelen arkamızdalar. Arkadan girdiler. Ve aldılar bölgeye çok rahat bir şekilde. Bu şekilde. Ama kim vurdu?
Rauchgranate raus.
Abi ben B'den mi pressure koysam acaba ya? B'den baskı kurabiliriz. Öldü adam. B'den baskı kuralım.
Şöyle. Oynayacağız şimdi. Hazır mısınız? A'yı alıyoruz. A'yı alıyoruz. B'yi vermemem lazım. B'yi verme. B'yi verme. B'yi verme. Agresif oyna, al şurayı. Pozisyon kontrolü. Buraya kontrol ediyorum. Can dolunca gireceğim. Tamam. Şuraya bak. Oğlum A'yı alamamışız hala. Şaka mısınız ya? Oğlum A'yı nasıl alamıyoruz hala ya?
Return to the combat area.
Geri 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 geri. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi pozisyon aldım. Çok iyi pozisyon aldım. Burası bizde, burası bizde. Eve, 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 eve.
Half of our forces remain.
Eve, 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 eve. Eve oyna, eve oyna, eve oyna. Eve bakan eleman yok. Aynısı. Adam aynısını yaptık chat. Let's go.
Return to the combat area.
Let's go.
Clear the sector from enemy presence.
Adama aynı tarife uyguladık chat. Buraya gidemem. Bölgeyi temizle. O şu adam bir alsak ya. Hah. Şunu da al.
We have secured the sector.
Helal. Helal oğlum ha. Helal oğlum ha. Bu şekil, bu şekil. Bak yine. Gördünüz olayı. Arkadan. Adamlar bize bekliyor. Biz adamları bekliyoruz. Bekle. Canım doldu.
Olsun. Helal oğlum, helal oğlum. Şimdi ilk hedefimiz B. İlk hedefimiz B arkadaşlar. İlk hedefimiz B. Öleceğim. Kesin öleceğim. Şurada genelde düşman içeride oluyor çünkü. Bakıyoruz. Evde oluyor. Ha. Güzel. Ev temiz. Ev temiz, çok iyi. Bu ev çok kilitli. Bu ev çok kritik noktada arkadaşlar. Bu evi almamız lazım. Buraya şey koyuyoruz. Smoke attık.
Hier ist Munition.
Bir smoke daha. İleri smokluyoruz.
Rauchgranate unterwegs.
Side el bombası. Burayı tarayabilirler ve ölürüz. Buranın hiç manası yok. Buradan giremeyiz. Burası ikinci koğuş alanı. Buradan oynuyoruz.
Munition, greif zu.
Açık bölgemiz varken böyle çıkıyoruz. Ve side'e giriyoruz. Bu şekilde. Şimdi şuraya smoke atacağım. Evi ele geçiriyoruz. Evi ele geçirdik. Yakındaki adamı da aldık. Üstten vuruyor. Üstten vuruyor. Geri kaçtık. Ölmemek istiyoruz. Ölmemek istiyoruz. Can yeniliyoruz. Can yeniliyoruz. Köprüye bomba.
We have taken objective butter.
Şuraya bir bomba daha atacağım. Şuraya. Şimdi A bölgesine. A bölgesine oynayacağız. Ve apartman. Dış alandan A bölgeye.
Half of our forces remain.
Hoppa, yandı. Kim yandı? Hadi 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 hadi. Son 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 son. Hoppa. Şuraya da smokelayalım. Girmesinler. Arka sokağım temiz olduğu için buraya bakıyorum. 1, 2, 3. 10'da gireceğim. 4, 5, 6, 7, 8. Lan ne vurdu ya? 8, 10.
Werft eine Rauchgranate! Vorsicht jetzt!
Hadi hadi, gelecekler gelecekler. Buradan hızlı girmemiz lazım.
Yanlış zamanda girdim. Çok adam denk getirdi. Bu sokağı dışarıdan almamız lazım. Aa, bölgesi. Öbür arka sokak. Orada sokağa girmemize gerek yok ki. Çok iyi. Smokluyoruz köprü altını.
Rauchgranate ist raus. Rauchgranate unterwegs, aufpassen!
Hızlı bir şekilde A'yı alıyoruz arkadaşlar. Gel oğlum.
We have taken the sector.
Gel oğlum.
Clear the sector from enemy presence.
Nerede adam var?
Half of our forces remain.
Gel oğlum. Ah! Çok iyi vurdu. Yumuşak. Dinlenelim. Şuraya bir mermi koyalım. Lazım olan olsun bize.
Hier, Munition für dich!
C'ye gideceğiz. Ben önce C'yi almamız lazım. Sokağı kapattım.
Rauchgranate raus.
Girişi kapattık. Karşıya.
Munition, hier!
Köprüden geçebilmemiz lazım. Köprüden geçmemiz lazım. Köprüyü kapattık girişe. Daha geçebilsinler diye.
Werfe Rauchgranate!
Bir mermi daha buraya. El bombasını aldık.
Hat jemand Munition bestellt?
Karşı binaya. Bir el bombası da aldık. Sayda. Oraya gireceğiz. Oraya yavaş yavaş girmemiz lazım.
Mehr Munition!
Girdik binaya, çok iyi. Çok iyi, kendimize yer. Ah! Yandan vurdu. Yandan vuruyor. Bak bak, adam burada bir yerde.
We are losing objective Butter.
Nerede o adam? El bombası yersek gökten yeriz bu arada. Smoke'la kendimizi kapatıyoruz. Tamam. Aldık. Manga doğuracağız. Yapmamız gereken şey smoke bekleyip, yanıcı bekleyip, manga bekleyip girmek. Tek başıma giremem. Sol kanadım boş değil. Ve smoke toxic var. Şöyle bir... Hadi bit. Hadi bit.
Öyle.
Zeit für ein bisschen Rauch.
Ah! Smokladım.
Rauchgranate raus, aufpassen!
Soldan yiyoruz. Kapatmamız lazım. Güzel. A bölgesini de alacağız şimdi. Ama ölmeyeyim.
Werfe Rauchgranate!
Smokladım. Karşıya doğru atacağım bombayı. Karşı side'dan saldırıyorlar. Bir kişinin önemi var. Bir kişinin önemi var. Bak bir kişi vurdu burada. Aldık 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 aldık. Let's go.
We have taken the sector.
Let's go. Let's go. Bak bir kişi.
Clear the sector from enemy presence.
Hier, Munition.
Bir kişi site tuttu. Son bölge. Son bölge.
We have secured the sector.
Çatışma alanına geri dön. Buraya giremiyoruz. Şöyle içeri gireceğiz. Evet, şimdi açıldı. Ben genelde burada B oynadığım için A'yı almadım. Bilmiyorum. Nerede gitti? O adamı öldürmem lazım.
The final objective is within our reach.
Çıkar bunu baba. Oha. Vurdum. Kalabalığa sıksam da işi görür diye düşünüyorum. O yüzden baskı veriyoruz. Çok güzel. Aldırdık orayı. Aç. Ah ah. Götümde. Götümde adam. Yo, önünde vurmuş. Götümde vurmuş. Nasıl oldu o iş? Sıyıcı. Sıyıcı yok mu? Yok. Öldük. Ama tabii gördüğünüz gibi bizim manga, yani ben ölmedikçe adam benim üzerimde hop kill alabiliyor. Toplu manga çok OP bir şey oyunda. Mangaya dikkat edin arkadaşlar bu oyunda. Şimdi A'yı geri kaybederlerse de kaybetsinler. Olay direkt burada B'yi alırlar.
Rauchgranate ist raus.
Smoke testi yapıyorum adamlara. Nereden vuruyor? Öldü. Ben ölüyorum.
We are losing objective apples.
İyi, güzel yırttık ha. Adam gökten gelmiş. Ah! Nereden vurdu lan? Aa! İpneye bak. Canlandırsana beni.
Öldü. Adam ne güzel yere çıkmış.
Hier, ich habe ein bisschen Munition übrig.
Al. Mermi. Of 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 of.
Werft eine Rauchgranate! Vorsicht jetzt!
Girişe. İçeri bomba. Şuraya bomba. Bitti. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun kardeşler.
Frische Munition.
Yandım.
Hier!
Ah lan geldi beni vurdu. Neyse. Bitti, aldık. Helal oğlum. Bir de beni doğuruyor ya. Helalsin oğlum sana ya. GG. Battlefield 1 böyle bir oyun arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Brave soldiers, the British Army is beaten, and the German eagle is soaring over Europe.
Hoşçakalın.
The Allies will surely now beg for peace, with our great leaders dictating all conditions.
Evet. Basit.